Bu sırada Sultan Ahmet Celayir ve Kara Yusuf topraklarını geri almıştı. Timur, sefer dönüşü durumu haber alınca harekete geçti. Bunun üzerine Sultan Ahmet ve Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf Memlük Sultanına sığındı. Fakat Sultan Berkuk o ikisini de kabul etmeyince bu ikisi Yıldırım Bayezid Han'a sığındılar. Gürcistan seferine çıkarak burayı ele geçiren Timur, Erzincan valisi Taharten'in kendisine biat ettiğini söyledi. Halbuki Erzincan bölgesi Osmanlı mülkündeydi. Fakat o gün Taharten biat edeceği zaman Osmanlı benden zor vergi istiyor dedi. Timur, Yıldırım Bayezid'e mektup göndererek Ahmet Celayir ve Kara Yusuf'un idam edilmesini ya da kendisine verilmesini yahut yurt dışı edilmesini söyledi. Fakat bu teklif Yıldırım Bayezid tarafından şiddetle reddedildi. Emir Timur verdiği teklifin reddedilmesi üzerine bin dört yüz yılında Osmanlı topraklarına girerek Sivas'ı işgal etti. Yıldırım Bayezid'in oğlu Şehzade Süleyman Sivas'ı koruyamadı ve Sivas'tan kaçtı. Böylece Timur Sivas'ı işgal etmiş ve dört bin kişiyi diri diri toprağa gömmüştü. Haberi alan Yıldırım Bayezid İstanbul kuşatmasını kaldırarak harekete geçti.
Sivas'ı ele geçirmiş olan Emir Timur burada adeta yıkım yapmıştı. Sivas'ta dört bin kişi diri diri toprağa gömülmüştü. Dördüncü kez İstanbul'u kuşatmakta olan Yıldırım Bayezid, İstanbul kuşatmasını kaldırmış ve oğlu Çelebi Mehmet'i Sivas'ı kurtarması için görevlendirdi. Fakat Sivas yakınlarına geldiği zaman Timur'un gönderdiği birlikler karşısında mağlup oldu. Bu sırada Dulkadirliler Timurlulara karşı baskın yaptılar. Timur bu baskında birçok atını kaybetmişti. Buna çok sinirlenen Emir Timur, Dulkadir topraklarını işgal etti ve daha sonra burayı ele geçirdi. bin üç yüz doksan dokuz yılında Memlük Sultanı Sultan Berkuk ölmüş, yerine onun oğlu Ferec geçmişti. Dulkadirlileri kendine ilhak etmiş olan Timur, buradan Memlük Sultanı'nın cezasını vermek için harekete geçti. Halep önlerinde yapılan muharebede Memlük Sultanı Alferec mağlup edildi. Halep'ten Şam'a ilerleyen Timur, Memlük Sultanı'nı tekrar mağlup etti ve şehri kalesiyle birlikte ele geçirdi. Yıldırım Bayezid, Timur'un Suriye seferinden sonra kendi üzerine yürüyeceğini hesap etmekteydi. Fakat Timur'un Bağdat üzerine yürümesi üzerine Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf'u Azerbaycan üzerine gönderdi. Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf, Timur Irak'ta iken burada birçok sorunlar çıkarmıştı. Irak'ı ele geçiren Timur, daha sonra ülkesinde sorun çıkaran Kara Yusuf üzerine yürüdü. Yıldırım Bayezid ise Sultan Ahmet Celayir'i tekrardan Irak üzerine göndermiş ve Irak yeniden işgal edilmişti. Bunun üzerine Timur buraya ordular göndererek Ahmet Celayir'in püskürtülmesini istedi.
Bu sırada Yıldırım Bayezid ve Timur arasındaki mektuplar hala devam etmekteydi. Yıldırım Bayezid Han, Timur'a bir mektup göndererek şunları söyledi. Bu mektup dördüncü ve sonuncu mektubuydu. Ahmet Celayir ve ikisi tekrar ülkeme gelirse ikisini size teslim etmemi istediniz. Hülagü Han bile Mısır'a kaçan Abbasileri Mısır Sultanı'ndan istememiş, böyle cüz'i şeylerden vazgeçmiştir. Şimdi bu dostunuz feleğin tokadını yemiş bir iki kişiyi himaye etmekle hatırınızı kıracak bir durum olamaz. Muradımız Sivas ve çevresinden elinizi çekiniz. Bunu yapmanız güzel bir işaretinizin gereği olduğu anlaşılacaktır. Fakat herhalde Allah'ın takdirinden kaçınılmaz ve bizim hiç kimseden korkumuz yoktur. Artık söz uzadı. Savaşa bahane arayanın bahanelerini önlemek mümkün değildir. Her iki taraftan kim fitne çıkarırsa vebali onun boynunadır. Ve kefa billahi şehiden beynena ve beynekum ve nezetnaka iyyakum hayra ma kaddere. Hasbunallahu ve limen vekil, nimen mevla ve nimen nasir. Ve selamı vel ikram. Harbin mesuliyetinin kim olduğu akla gelince Bayezid değil Timur'un ta kendisi olduğu görünmektedir. İlk başta saldıran Bayezid değil Timur'dur. Timur istila harpleri yaptığı için Anadolu'ya geldiğinde Yıldırım Bayezid ile karşılaşmıştır. Hazırlıklarını tamamlayan Timur bin dört yüz iki yılında Sivas üzerine yürüyerek burayı ele geçirdi. Fakat Bayezid'in gelmesi üzerine Kayseri'ye yöneldi. Yıldırım Bayezid Sivas'ı tekrardan ele geçirmişti. Bu sırada Yıldırım Bayezid Han, Timur'un müstahkem bir kale olan Ankara'yı kuşattığı haberini aldı. Bunun üzerine Yıldırım Bayezid harekete geçti. Nihayetinde iki ordu Ankara'nın Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldi.
Rivayet edilir ki Timur Ankara'yı kuşatmaktayken Yıldırım Bayezid gelmiş ve Timur askerleri panik içinde harp nizamına geçmişti. Yıldırım'ın oğulları babalarının huzuruna çıkarak adeta saldıralım diyerek feryat ediyorlardı. Fakat Bayezid bu teklifi reddetmiş ve hazırlansınlar, mertçe cenk edelim demişti. Böylece baskın teklifi reddedilmekle birlikte Yıldırım Bayezid büyük bir hata yapmıştı. İki ordu bin dört yüz iki yılının yirmi sekiz Temmuz'unda karşı karşıya geldi. Osmanlı ordusunun sağ kanadında Şehzade Süleyman Çelebi bulunuyordu. Onların arkasında ise Kara Tatarlar vardı. Sağ kanatta Anadolu Beylik askerleriyle birlikte Kara Timurtaş Paşa vardı. Çelebi Mehmet ordunun en arkasında Amasya Birlik askerleriyle birlikte bulunmaktaydı. Yıldırım Bayezid ve Vezir-i Azam Çandarlı Ali Paşa ordunun en ortasında bulunmaktaydı. Onların önünde ise Sırp kuvvetleriyle birlikte Stefan Lazarević bulunuyordu. Timur ordusu ise ikiye ayrılmış bir şekilde Emir Celal ve Ömer Şeyh olmak üzere iki tarafa ayrılmıştı. Ordunun sağ kanadında Miranşah, sol kanadında ise Şahruh bulunuyordu. Ayrıca orduda Akkoyunlu hükümdarı Karayölük Osman Bey, Erzincan valisi Taharten, Emirzade Sultan Hüseyin ve Emirzade Ebubekir bulunuyordu. Ayrıca Anadolu Beylik askerleri de bu ordudaydı. Timur'un torunu olan Mehmet Sultan ordunun en arkasında bulunuyordu. Timur merkez kuvvetlerinin en ortasında bulunmaktaydı. Ayrıca orduda Hindistan'dan getirilen otuz iki adet fil bulunuyordu. Duruma bakarsak en fazla orduya sahip olan kişinin Timur'un olduğunu görebiliyoruz. Osmanlı ordusu yorgundu. Timur Ankara'ya önce geldiğinden dinlenmiş ve yorulmamış bir vaziyetteydi.
Netice olarak şartlar Timur'un lehineydi. Günümüzde Timur ordusunun üç yüz bin olduğu söylense de bu abartmadır. Tarihin görmüş olduğu bu büyük meydan muharebesi Timur ordusunun sağ kanat komutanı olan Miranşah'ın saldırısıyla başladı. Miranşah'ın kaldırdığı toz adeta savaş alanını görünmez kılmıştı. Yıldırım Bayezid bunun üzerine Sırp kuvvetlerini Süleyman Çelebi'ye yardım için göndermişti. Zira Süleyman Çelebi'nin kuvvetleri ağır zayiat vermekteydi. Sırpların da gelmeleriyle Osmanlı ordusu rahat bir nefes aldı. Durumu fark eden Timur bu hattın çökeceğini anladığından Emirzade Ebubekir ve Karayölük Osman Bey'i yardım için gönderirken merkezde bulunan otuz iki adet fili Osmanlı merkezi üzerine sürmüştü. Bu arada Şahruh da aynı andan saldırıya geçmişti. Bu sıradaydı ki Kara Tatarlar bir anda saf değiştirip Osmanlı'ya karşı isyan ettiler ve Süleyman Çelebi'nin kuvvetlerine saldırdılar. Böylece Osmanlı hem Miranşah'ın kuvvetleriyle hem de hain Kara Tatarlarla uğraşıyordu. Şahruh'un tarafında ise Şahruh tam geri çekilmek üzereydi ki Anadolu beylik askerleri Osmanlı'ya bir bir isyan etmeye başladılar. Zira bu askerler kendi hükümdarlarını tanımışlar ve böylece isyan etmişlerdi. Merkeze bakarsak merkezde bayağı bir fil öldürülmüştü. Osmanlı orduları geri çekilmeye başlıyordu. Kahraman hükümdar Yıldırım Bayezid Han kahramanca savaşıyordu. Nihayetinde öğleden sonra Emir Timur bütün ordusuna hücum emri verdi.
Bütün ordu sular seller misali Osmanlı ordusuna koşuyordu. Öğleden sonra Yıldırım Bayezid'in bütün oğulları savaş meydanını terk etmişti. Yıldırım Bayezid'in oğlu Mustafa Çelebi savaşta kayıplara uğramış ve kendisinden haber alınamamıştı. Gece çökünce Yıldırım Bayezid ve kalan neferler vuruşa vuruşa Çataltepe'ye çekilmişti. Merkezde yetmiş bin kişilik Timur ordusu bulunurken Osmanlı ordusunun sayısı on bin civarındaydı. Musa Çelebi babasının yanında savaşıyor ve savaş alanını terk etmemişti. Nihayetinde Yıldırım Han ve ordusu son kez merkez hattını yarmak için hücuma geçtiler. Fakat Yıldırım Bayezid Han'ın atı bir gürz darbesi alması sonucu yere düşmüş ve askerler Yıldırım Han'ı tanıyarak onu Timur'un çadırına götürmüşlerdi. Böylece Ankara Muharebesi Timur'un zaferiyle sonuçlanmış ve Osmanlı için de ağır bir yenilgi olmuştu. Bayezid elleri bağlı bir şekilde yatsı namazı vakti huzura geldiği zaman Timur o sırada oğlu Şahruh'la satranç oynamaktaydı. Esir hükümdarı gördüğü zaman ayağa kalktı ve gülümsedi. Bunun üzerine Yıldırım Bayezid şöyle dedi: Allah'ın bedbaht ettiği bir insana gülmek senin gibi cihangirlik iddia eden bir adama yakışmaz. Bunun üzerine Timur cevaben, hayır, maksadım alay etmek değildir. Bu dünya senin gibi bir körle benim gibi bir topala yer kaldı da ona gülüyorum. Böylece Ankara Muharebesi Yıldırım Bayezid'in kesin yenilgisiyle sonuçlanmıştı. Tarihin kaydettiği büyük savaşlardan biri olan bu büyük çarpışmada her iki tarafın da zayiatı elli bini buluyordu. Timur, Ankara muzafferiyetini bildirmek için Fransa Kralı altıncı Charles ile İngiltere Kralı Henry'ye gönderdiği mektuplarda kendilerini Niğbolu Muharebesi'nde yenemedikleri Osmanlı hükümdarına galip geldiğini bildirmişti.
Timur orduları kaçan Osmanlı ordularının peşine takılmıştı. En fazla neferle kaçan Şehzade Süleyman Çelebi Bursa'dan alabildiklerini alarak Edirne'ye gitmişti. Timur orduları Bursa'ya girerek şehri yağmalamış ve ganimet ve esirler elde etmişti. Esirler arasında çok kıymetli alimler de bulunuyordu. Bursa'yı yakıp yıkan Timur orduları şehri ateşe verdiler. O gün bu güzel şehir Timur orduları tarafından yakılmıştı. Bu arada Timur yalnız Osmanlı'yı mağlup etmekle kalmayıp Yıldırım Bayezid'in ele geçirdiği beylikleri Anadolu beylerine iade etmişti. Böylece Anadolu beyleri beyliklerine tekrardan kavuşmuştu. Timur İzmir'e yürümüş ve sahil İzmir'ini de zapt etmişti. Buradan Akşehir'e yöneldiği zaman da Yıldırım Bayezid'in vefat ettiği haberini aldı. Timur, Bayezid'in ölümüne çok üzülmüş ve şöyle dediği rivayet edilmişti: Yazık, cihan bir kahraman kaybetti. Yıldırım Bayezid Han hiddetli, asabi bir padişahtı. on üç senelik saltanatı boyunca ömrünü daima İstanbul'u fethetmek için harcamış, fakat bu fetih kendisine müessir olmamıştı. Zira Yıldırım Bayezid Han, Hazreti Peygamber'in hadisine nail olmak istiyordu. Bunun karşılığında Anadolu Birliği'ni sağlamış, Niğbolu'da Haçlı ordularını mağlup etmişti. Yıldırım Bayezid Han'ı kaybettiren şey ise kendine çok güvenmesi, kibirli konuşması ve Anadolu beylik askerlerine küfürler etmesiydi.
Günümüzde ise onun öldüğüyle alakalı iki farklı rivayet bulunur. Birincisi intihar etmesi, ikincisi de yakalandığı bir hastalık sonucu kederinden vefat etmesi. Fakat Bayezid'in intihar girişimiyle ilgili hiçbir şey bulunmamaktadır. Timur tarihçileri onun müzmin, boğmaca ve kondak hastalığından öldüğünü söylerler. Yıldırım Bayezid vefat ettiği zaman Emir Timur, Musa Çelebi ve Yıldırım'ın diğer akrabalarını serbest bırakmış, Musa Çelebi ise babasını Bursa'da defnetmişti. Süleyman Çelebi ise babasının adına güzel bir türbe yaptırdı. Günümüzde ise Yıldırım Bayezid'in kabri Bursa'da bulunmaktadır. İnşallah buraya size de gitmek nasip olur ve bir Fatiha, üç İhlas ve bir Kur'an-ı Kerim okuyarak büyük atanız Yıldırım Bayezid'e ruhuna hediye etmiş olursunuz. Böylece Yıldırım Bayezid'in devri kapanmış, onun yerine Osmanlı'da on bir yıl sürecek olan ve tarihe Fetret Devri adıyla bir devir başlamış oldu. Fakat bu devir Çelebi Mehmet'in kardeşlerini yenip tahta oturmasıyla sona ermiş ve böylece Yıldırım Bayezid'den sonra padişah olan kişi Çelebi Sultan Mehmet olmuştu. Allah Yıldırım Bayezid Han'a rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin.